Herkese merhabalar sevgili akrep burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, niyet ve dileklerini lütfen fincanıma odaklanarak söylemeye çalış, sesli söyle, doğa enerjini alsın diyelim. Ee, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Alma verme dengesini lütfen oluşturmaya çalışalım sevgili dostlarım. Sizin için verdiğim emeğin karşılığını sizden bu şekilde bekliyorum. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Orada da etkileşim halindeyiz. Falhanem sıfır bir yazarak beni bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Zaten video açıklamasında Instagram linki bulunuyor. Oraya tıklayarak bizi takip edebilirsiniz. Evet sevgili akrep burçları, neyse halin çıksın falan diyerekten fincanını açtım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Niyetler tutulmuş görülüyor ve şöyle size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Lütfen fincanınıza odaklanın ve ben sizin için bir yorumlarda bulunacağım, anlatacağım, öngörülerimi sizlerle paylaşacağım sevgili dostlarım. Eğer ki şöyle gördüyseniz hemen yorumuma başlıyorum izniniz olursa. Şöyle bakalım arkadaşlar, sakince salyangoz görüyorum. Ee, tek bir salyangoz üzerinde iki tane yuvasının olduğunu, salyangozun üzerinde o kabuğu oluyor ya sevgili dostlarım. Aynı o şekilde tek bir salyangozun üzerinde iki ayrı kabuk olduğunu görüyorum. Ve burada bana diyor ki sevgili dostlarım, iki evi sırtınızda taşıyorsunuz. Kendi evinizi, belki aile evinizi ya da kendi evinizi, eşinizin ailesinin evi. Yani burada kendiniz dışında farklı bir evin de giderini, ihtiyacını ve bir şekilde e, onun e, temelinin e, ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığınızı ve oraya da ön ayak olmaya çalıştığınızı gösteriyor. Bu belki de e, şehir dışında ya da yurt dışında bir evladınız da olabilir. Ev giderlerini karşılayamıyor olabilir. Sizden hala destek alıyor da olabilir. Okuyordur, üniversitededir. Belki onun için destek alıyordur. Ayrı bir evde yaşıyordur. Yani bunlar da olabilir. Burada iki tane evi geçindirmeye çalıştığınızı söylüyor sevgili dostlarım. Sırtınızda o kadar çok olmuş ki ne yapayım yani sırtımda taşımak zorundayım gibi hissediyor olabilirsiniz ama şöyle bir şey de var ki burada biraz böyle bir yorgunluk, bir maddi anlamda zayıflama gibi durumlar gerçekleşmiş diyor sevgili akrep burçları. Evet arkadaşlar, şimdi dört kişi bir arada buluşacağınız bir vakit gerçekleşecek diyor burada.
Ee, ve sevgili dostlarım, burada kadınların birbiriyle çok iyi anlaşması sizin hoşunuza gidebilir. Eğer ortaklarınız varsa ya da iş arkadaşlarınız işte ya da e, eşinizi tanıştırmak istediğiniz, eşinizi, nişanlınızı, sevgilinizi, belki yakın bir arkadaşınız olabilir. Genelde hani çiftler birbirleriyle anlaşır, tanışırlar ya, hani evliler evlilerle beraber olur gibi mesela böyle düşünceler olur. Ki doğru düşüncedir normalde de. Burada sevgili dostlarım, belki endişe ediyordunuz. Acaba eşim, nişanlım ya da sevgilim e, arkadaşımı kabul edecek mi? Arkadaşımla iyi anlaşabilecek mi? Ya da onun eşiyle iyi anlaşabilecek mi diye e, bazı kafanızda problemler olabilir. Ama burada diyor ki hiç sıkıntı yapmayın. Dostunuzla beraber eşiniz ya da sevgiliniz ya da nişanlınız artık kimse e, gayet iyi bir şekilde anlaşacağını gösteriyor. Hatta şaşıracaksınız. Ya da daha önce hiç anlaşamamış bir arkadaşınız varsa anlaşamamışlar olabilir. E, bu da yeniden bir bakıldığında tekrardan anlaşabileceğini de bize gösterebilir. Devam ediyorum sevgili dostum. Burada arkadaşlar önünüze iki tane seçenek sunulmuş. Bu iki seçenek arasından size seçim yapmanız istenilmiş. Birileri size demiş ki bu iki şeyin arasından bir tanesini seçmen gerekiyor ve sen buna zorundasın. Sen bunu yapmak zorundasın. Ya da sevgili dostum, bu seçeneği seçersen bu olur ya da bu seçeneği seçersen bu olur diye birileri sizi uyarmaya çalışmış. Uyarıları dikkate alın ve gerçekten iki seçenek arasında kalmamaya çalışıp birini seçmeye çalışın. Yani şu an iki seçenek de yan yana olarak görünüyor. Hangisini seçerseniz seçin, o sizin için en hayırlısı olacaktır. Kaslı bir erkek var ve slip giymiş kaslı bir erkek görüyorum burada sevgili dostlarım. Güç gövdesi yaptıran, yapan bir insan var karşınızda ve bir erkek. Sürekli artık yalanı doğuruyor derler ya. Yani yalanı doğuruyor, yalan, yani o kadar çok yalan söylüyor, o kadar çok böyle e, problemli bir kişi ki kendini hep önde göstermeyi seven bir insan ve bununla alakalı kendini önde gösterirken yalanı da birbiriyle karıştırarak bir şekilde onları harmanlayıp ortalıkta böyle saçma sapan uydurmalarla kendini yükseklerde görmeye çalışıyor ve göstertmeye çalışıyor. İşte etrafınızdaki böyle bir insanı öyle bir hani mors etmek deriz biz de. Yani ee, öyle bir farklılaştıracaksınız ki sevgili dostum. Yani o kişi inanılmaz derecede e, şaşıp kalacak. Yani diyecek ki ha, bu benden üstünmüş. Sizin üstünlüğünüzü kabul etmek zorunda kalacak diyor bu kişi. Hadi bakalım devam edelim şurada. Bakalım devam ediyorum arkadaşlar.
E, Truva atı görüyorum arkadaşlar. Truva atı düşman içerisine e, sızabilmeyi, temsilen sızabilmeyi gösteren ve zamanında düşünülen bir şey haline gelmiş. Düşmanın içerisine e, askerlerini göndermek amacıyla yapılmış bir sembol, bir at biliyorsunuz. Ve burada sevgili dostum bana diyor ki düşmanlarının içerisine sızacaksın ve onların ne yapmak istediğini bir çırpıda öğreneceksin. Sen, sana ne gibi oyunlar kurmaya çalışıyorlar ya da ne gibi problemler e, olduğunu orada bir şekilde tartıp öğrenmeye çalışacak ve nitekim sonucunda da inşallah öğreneceksin diyor burada. Ve sevgili dostum ya kendin de olmayabilir, başkasını da hani bu kişiler arasına sokabilirsiniz. Bak ne düşünüyor, ne yapıyor, bir öğren istersen diyebilirsin sevgili dostum. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar birileri öyle bir darda ki psikolojik anlamda kendisini iyi hissetmeyen bir kişi, isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si var bu kişinin. Psikolojik anlamda kendini kötü hissediyor, hissediyor ve hatta ve hatta şizofreni rahatsızlığına kadar gitmiş problemler ya da kaygıları o kadar çok ki e, hep sürekli kendi kafasınca bir şeyleri kurup o kurduğu hayatta yaşamaya çalışan bir insan da olabilir. Kurgularla kendini problemlere sür, e, sürükleyip orada psikolojik daha büyük problemlere yol açmış olabilir diyor kendince. Siz bu kişiye biraz el uzatacaksınız ya da bu kişinin bir şeyleri anlaması için siz ona gerçek hayatı göstermeye, gerçek hayat bu diye anlatmaya, anlaması için ona idrak etmeye çalışacaksınız diyor. Ve bana burada değirmen görünüyor arkadaşlar. Hollanda, e, Hollanda'nın meşhur evleri oluyor ya, değirmen gibi. Bize değirmen diyorlar işte. O, o değirmende rüzgar gülü oluyor önünde değirmenin. İşte burada bir değirmen var, bir çark var ve bu çark dönüyor sevgili dostlarım. Parasal konularda, para çarkınızda bir problem vardı diyor. Bunları devam ettirebilmen için ne yapıyorsun? Çok çalışmaya, belki ikinci bir iş arayışına girmiş olabilirsin ya da kendince daha yüksek maaşlı bir iş arıyor olabilirsin. Ben çarkı çevirmeye çalışacağım, yeter ki para gelsin, beni idare etsin diye düşünceleriniz var sevgili dostlarım. Yani artık insanlar gerçekten böyle oldu çünkü tüm dünya olarak, ekonomik olarak Etkilendik yani bir şekilde parasal mevzularda etkilendik, etkilenmedik değil. E, ve burada siz de bu çarkı çevirmeye çalışıyorsunuz. Ve sevgili dostlarım, eğer paranızda bereket his, hisse, e, istiyorsanız muhakkak bakın altın rengi parayı çeker. Bunu unutmayın. Altın rengi her zaman parayı çeker. O yüzden cüzdanınıza e, ufak da olsa bir tane altın bir şey koyun. Ama gerçek altın olsun. İşte bir küpedir, e, yüzüktür ya da işte ne bileyim bir kolyedir, gram altındır, çeyrek altındır, neyse artık yani onu siz bileceksiniz. E, cüzdanınızda bulunsun. Ben her zaman benim cüzdanımda bir köşede hep bir gram altınım vardır. Gram altın koydum ben, öyle yaptım. E, ve sevgili dostlarım, hiçbir zaman e, paranız eksik olmasın. Sıfır parayı ile cüzdan kalmasın. beş lira dahil olsa, bir lira dahil olsa o para, o para cüzdanınızda olsun ve hiçbir zaman cüzdanınızı yere koymayın. Yere çekimler ve çekimlen, çekimlediği gibi para enerjisini düşürür. O yüzden hiçbir zaman yere koymayın cüzdanınızı sevgili dostlar ve hiçbir zaman da asla param yok diye şeyler söylemeyin. Param yok derseniz paranız yok olur. Ee, bu da bilginizde olsun. Evet sevgili dostlarım, isminizde veya soy isminizde Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si, Ordu'nun O'su, Urfa'nın U'su, bu harfler barınıyorsa sevgili dostlarım, geçirdiğiniz karanlık günleri beş vakit içerisinde inşallah atlatacağınızı gösteriyor. Diğer kişilerde de olacak mı? Tabii ki olacak. Ama belki en kısa vakit zamanlar içerisinde bu isminde e, bunlar olan kişiler, bu harfler olan kişiler daha hızlı bir şekilde bu duruma tecelli edecek gibi görünüyor. Kocaman bir gülücük atmışsınız. Bakın gülücüğü görüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman bir gülücük var. Hayata karşı gülümsüyorsunuz. Yani burada dişlerinizi göstermemişsiniz. Erken gülmek istemiyorum diyorsunuz. Bir şey benim için net olduğunda o zaman kahkahalarımı atacağım. O yüzden hiçbir şey için erken bir şekilde gülmek istemiyorum ve hiçbir şey için erken düşüncelere kendimi katmıyorum diyorsun sevgili dostum. Birileri öyle bir şaşkınlık yaşamış ki sizinle alakalı, siz o kişileri bir şekilde şaşırtmışsınız. Geçmiş zamanlarda bu kişiler sizinle alakalı sürekli bir şeyler çevirmiş diyor ve siz o insanların o çevirdiği lafları ağzına tıkamış ve şaşırtmışsınız. Belki üniversiteyi geçemediniz, belki ee, ne derler, belki de işte eğitim hayatınızda başarılı olamadınız ama ne oldu? Sonra dışarıdan bitirmiş olabilirsiniz ya da eğitime tekrar devam etmiş o insanların ağzını tıkamış olabilirsiniz. Ya da evliliğiniz kötü gidiyordur, insanların ağzına sakız vaziyetinde bulaşmış olabilir. Aa, evliliği kötü gidiyor, böyle oluyor, şöyle oluyor diye bir anda düzelmeler yaşayabilir ve insanların laflarını ağzına tıkayabilirsiniz. Yani burada sevgili dostlarım, Hakkınızda e, düşünülen şeyleri tersine, zıttına çevireceğinizi gösteriyor falınızda. Şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum ve ardından hemen tarotumu da yorumlamak istiyorum sizler için. Ve şöyle bir aktarayım. Evet sevgili dostlarım. Bu arada ne dedik? Kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Enerjim sizin enerjinizle eğer birbiriyle güzel bir şekilde uyum sağlıyorsa, birbirimizle gayet iyi bir şekilde enerjiler içerisindeysek sizi kanalıma bekliyorum. Zaten bu kanalda bir kişi eksikse eğer o da sensindir sevgili dostum. O yüzden seni bekliyorum ve kanalımda her daim seni görmek istiyorum. Nokta dair yorum yaparsanız çok çok memnun olurum sevgili dostlarım. Çünkü e, verdiğim emeğin bir karşılığını almak istiyorum. Sizler de bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Ve sevgili dostum, lütfen odaklan ve odaklandığın yerde iyice bak ve ben senin için söylüyorum. Öncelikle sana şöyle görünen bir şey göstermek istersem kocaman bir kayanın arkasından çıkan, bak ne diyor burada, güneş. Güneşin doğuşu yenilikleri temsil eder sevgili dostum. Ve güneş aslında baba ya da erkeği temsil eder. Ve bana burada diyor ki inşallah hayatınızı bir erkeğin dokunuşuyla beraber gerçekten e, yenilenmeye ihtiyacınız olduğu anda yenileneceğinizi gösteriyor burada. Ve bu erkeğin isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si diye bir harf var sevgili dostlarım. Bana burada kendini göstermiş vaziyette söylüyor diyor. Ve arkadaşlar burada farklı bir şeyler de gösteriyor. Sanki Fatma yazılı. Bu arada benim ismim de Fatma sevgili dostlarım. Bildiğiniz gibi resmen Fatma yazılı burada. Ve sevgili dostlarım, bana burada Fatma isminde eğer aranızda bir kişi ya da annenizde olabilir, fark etmez, yakınınızda olabilir. Bir rahatsızlığı olduğunu gösteriyor burada. İnşallah böyle çok abartılacak bir rahatsızlık değil. Yani burada şifalanacağını bana kendini göstermiş sevgili dostlarım. Üzerinizden beyaz ışık böyle yukarıya doğru kalkıyor. Beyaz ışık o kadar güzel ki sevgili dostlarım. Yani çok mutlu oldum. Yani burada ışıklar saçacaksınız, ünleneceksiniz. Yani bir şekilde kendinizi bir sanatçıymış gibi, yıldızmış gibi böyle etrafta dolaşacak ve parladığınızı insanlara göstereceksiniz diyor burada sevgili dostlarım. O kadar güzel ki insanlar içerisinde kıskanılacak kadar ışıltınız olacak diyor. Harika, harika, harika. Bereket var. Evin üzerine iki, iki hafta içerisinde, bakın ağzımdan direkt çıktı. İki hafta içerisinde bir bereket gelebilir. Bu Yani hiç fark etmez, parasal manada olabilir, mutluluk manasında olabilir ama burada bir bereketlenme söz konusu diyor. Ve böyle kabuklu bir fıstık görüyorum sevgili dostlarım. Hani o sert kabuğuyla olan fıstıklar var ya, yer fıstıkları, işte ondan. Yer fıstığı görüyorum sevgili dostlarım burada ve böyle fıstık kıvamında belki huzurunuzu kaçıran şeyler olabilir. Bunlara kendinizi e, kabuk bağlamış gibi dış etkenlere karşı bazen böyle kendinizi kapatmış, kabuğunuza çekilmiş olabilirsiniz. Ama içiniz yumuşacık, içiniz çok güzel, içiniz çok tatlı diyor. Dışarıdan sertsiniz ama içeriniz pamuk gibi yumuşacık diye kendini burada göstermiş. Şöyle bir de terse çevirdim. Son zamanlarda deniziniz çok dalgalıymış ama durulmaya başlıyor. Durulduğu yerde yeniden dalgalanıyor. Hayatınızda çok fazla duygusal manada iniş çıkışlarınız olmuş sevgili dostlarım ve hala bunu da yaşıyorsunuz. Belki son beş aydır bu şekilde yaşıyor olabilirsiniz diyor sevgili dostlarım. Ve burada bir üçgen iç işareti göstermiş. Üçgen işareti sevgili dostlarım e, aslında bize üç elementi de gösterir. Ateş, su, toprak ya da sevgili dostlarım Allah, insan ve insanoğlu, Allah, insan, doğa anlamına da katar. Yani burada sembollerin bir farklılığı vardır. Siz burada e, öyle bir şey ki element oluşturmuş gibisiniz. Ateş gibi auram yüksek, ateşli bir insanım diyebilirsiniz. Toprak gibi sakin ve dinginim, su gibi saf ve berram diyebilirsiniz kendinizce. Yani burada e, kendiniz için bir şeyler e, oluşturmuşsunuz. Burada bakın, parmağa takılan bir yüzük bir çıkıyor, bir tekrar giriyor. Bir çıkıyor, bir tekrar giriyor. Evlilik konularında anlaşmazlıklar yaşayıp bıraksam mı bırakmasam mı gibi bir düşünceniz mi var? Ya da e, boşanmak istiyorum da bununla alakalı bazı sıkıntılarım mı var diyorsunuz. Ya da e, nişanlılık sürecinde sürekli nişanı atıyor tekrar mı takıyorsunuz? Yani burada siz de olamayabilirsiniz. Burada evlat kavramı da olabilir sevgili dostlarım. Bana burada kendine göstermiş bir vaziyette görünüyor. Ve sevgili dostum, şimdi bir de senin için tarotlarımı açmak istiyorum. Tarot kartlarımla da bir yorum yapacağım. Kameram da kayıyor, fark ediyorum, böyle hafif hafif kayıyor. İnşallah düşmez de. Hadi bakalım. E, tarot için de niyetlenebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve bana burada cadı kadın, yani benliğinizden bahsediyorsunuz sevgili dostlarım. Öyle bir şey ki hayatınızda hep ben ben demişsiniz ki zaten öyle olmalı. Önce can sonra canan derler. Bu evlatlarınız için de geçerli. Önce kendiniz sonra evlatlarınız. Çünkü önce siz iyi olmalısınız ki karşı tarafa da iyi şeyleri nüksedebilmeniz gerekir. Ve siz burada üçüncü, üçüncü gözünüzü çıkarmışsınız. Bakın görüyor musunuz? Resmen üçüncü gözünüz çıkmış Ve hayata karşı bilgeliğinizi bir şekilde e, sunmuşsunuz. Cadı kadın rolünü almışsınız. Yanlış anlamayın cadı kadı, e, cadı kadın dediğime. Ve burada Viking sembolü var. Resmen şurada boynunuzda Viking sembolü, bu da savaşın ve güçlülüğünü gösterir. İnşallah siz de güçlü ve savaşçı karakterinizde gerçekten iyi sonuçlar elde edeceğinizi, hayatınızda sizin e, kurmuş olduğunuz inatlaşmaların güzel bir yerlere geleceğini bana burada gösteriyor. Ve ilahi güç arkanızda. Bunu sakın unutmayın. Ve bu o kadar güzel bir semboldür ki, yani şu bakın Mısır'daki e, Mısır firavunlarının genellikle kullandığı sembollerden bir tanesidir. Kleopatra'ya bakın. Kleopatra da bu sembolü kullanır. Ve burada sevgili dostlarım büyük neşe kaynağının ve büyük güzelliklerin size doğru tecelli edeceğini, Tanrı'nın gözü bende simgesinin olduğunu gösterir. Ve ayrıca bu simgeyi takan e, e, eskiden Mısırlılar Tanrı'nın gözü bizde ya da biz hepimiz e, gözümüz bir yerlerdedir. Dünyada gözümüz vardır. Hiçbir şey gözümden kaçmaz anlamını da taşır. Bunu unutmayın sevgili dostlarım. Ve burada bana diyor ki her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı ışığı gibi yansız, yansıyorsun. Her yerde gözüm var. Bak kartım da aynısını söylüyor. Her yerde gözüm var. Olan biten her şeyi biliyorum, görüyorum. Kimse benden bir şey gizleyemez diyorsun ve ilahi güç arkanda. Ve ne dedik? Duygusal fırtına. Aynı kahve falımda çıktığı gibi burada da bana kendini gösterdi. Duygusal fırtınalarda hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareket halinde olduğunu gösteriyor. Sen bir şekilde kendini aslında fırtınalara bırakmış ve o hırçın dalgalar arasında kaybolmaya başlamışsın. Ama durulman lazım sevgili dostum ve bana burada diyor ki değişim rüzgarları inşallah senin için gerçekleşecek sevgili dostlarım. Duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Yani bazı şeylere farklı açıdan bak ki neler, neyi, nasıl yapacağını iyi bir şekilde bil, öğren ve yap. Ve sevgili dostlarım burada kendimi gerçekleştiriyor ve cesaretimi inşallah kanıtlayarak bunu müjdeleyeceğim diyorsun. Ve Kares de bana diyor ki e, ektiklerimi inşallah biçeceğim, mükafatımı alacağım. Çünkü şans noktam, göğüs çakram gelişmeye başladı diyorsun. Bana şans getiren şeylerin artık farkına varıyorum. Göğüs çakram bana şansımı getirecek diyorsun sevgili dostum. Ve Plüton'un e, Plüton'un sana haberi var. Yeniden doğma zamanı senin için geldi. Merkür Retrosu da arkasından seyrediyor. Bir ara veriyor ve Dinginliğe zaman tanıyorsun inşallah diyor sevgili dostum. Aslan burcuyla da iyi ilişkiler içerisinde olacağını gösteriyor. Bütün potansiyelimi ortaya koymaktan korkmuyorum. Aslan burcuyla bir birlik, bir birliktelik yapabilirim. İkisi de çok güçlü karakter. Akrep de Aslan da çok güçlü karakterler. Yani burada güçlerin birleştirilmesi yani muazzam daha büyük bir gücü temsil edebilir sevgili dostlarım. Öyle tahmin ediyorum ve burada sizin için tatlı mı tatlı kartımı da karıştırıp onun için de bir yorum yapmak istiyorum. Ve kolay olmadı tabii ama ben her şeyin üstesinden geldim ve her şeyi inşallah atlattım. Ve sezgilerim o kadar kuvvetli ki benim kes, kesin dediğim yanlış çıkar da hislerim yine beni yanıltmaz. Çünkü ben hislerimde asla yanılmam. Ne demiştim size? Her yerde gözünüz var demiştim. Ve artık işime geleni duymuyorum. E, işime geleni duyuyorum. İşime gelmeyeni de artık duymuyorum. Çünkü benim için bir anlamı yok bazı şeylerin diyorsun sevgili Akrep Burcu. Akrep Burcu. Benim de yükselenim Akrep biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Ee, beni izleyip, e, beni tercih edip benim kanalımda bulunduğunuz için sevgili dostlarım. Çok konuştum, o yüzden biraz dilim dolanıyor olabilir, kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar inşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Ben Akrep Burcu için kolektif bir açılım yaptım. Akrep, yükselen Akrep, Ay ve Güneş Burcu Akrep olan kişiler için kolektif bir açılım yaptım. Her şey size yüzde yüz uyumlanmayabilir. O yüzden bunun farkında olarak yorum yapmanızı sizlerden rica ederim. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Nerede? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.